Herkese merhaba, ben FakeDead ve Modlarla Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle bölüme başlamadan önce şey demek istiyorum. Ee, dün yayın yaptım ve gerçekten çok fazla kişi geldi. Hem de yayını önceden haber vermediğim halde on dakika önce haber verdim yayına başlamadan. Ve bu kadar aylardır yayın yapmadığım halde. Yani o yüzden gelen ve destek olan herkese bölüme başlamadan önce çok içten bir teşekkür etmek <laughs> istiyorum. Öncelikle yayında ne yaptık, ne kaçırdık? Onları ne kaçırdınız? Onları size göstereyim. İlk başta portalı kurdum ve portalı açtım yayında. Fakat şimdi videodayken bir kere daha açacağız zaten. Siz de göreceksiniz nasıl açıldığını, nasıl çalıştığını bu portalın. Ee, ve buradaki mana spreader'ları değiştirdim daha iyisiyle. Dediğim gibi portaldan elde ettiğim malzemeleri kullanarak hepsini değiştirdim hem de. Yani o konuda bir sıkıntımız yok. Daha sonra buranın aşağısında küçük bir alan açtım. Burayı biraz daha genişletmem lazım ama nereyi kazsam su çıkıyordu en son. O yüzden biraz genişletmesi sıkıntı burayı. Ee, yukarıdaki patlayan bitkileri bu aşağı kata taşıyacağız. Onun dışında iki tane alet yaptım. Sol üstte enerji level yazısını belki fark etmişsinizdir. Birisi Vajra, diğeri Advanced Electric Jetpack. Şimdi bunların ikisi de yapılımı o kadar kolay şeyler değil. Bu bunlarla yapılıyor, bu bununla yapılıyor, bu bununla yapılıyor. Falan filan. Ama ben açıkçası e, Vajra değil, Vajra diye bir şeyin olduğunu bile unutmuştum, siz söylediniz. Ama Jetpack'in yapılımı acayip zordur diye düşünüyordum. Çünkü hani Expert moddayız, her şeyin üretimi zorlaştırılıyor. Ve e, bizim direkt uçmamızı sağlayan bir şeyin çok çok zor olması lazımdır diye tahmin ediyordum ben. Ama o kadar zorlaştırılmamış. Yani yaparken çok fazla zorlanmadım açıkçası. Biraz zamanımı aldı evet ama kesinlikle düşündüğüm kadar zor değildi. Gördüğünüz üzere. Öyle bize çok büyük sorun olan, daha önce yapmadığımız bir şey yok yani bu arkadaşta hiç. O yüzden ürettim ben de. İçinde doldurdum. Yani artık istediğim zaman e, uçabiliyorum. Baya baya istediğimiz gibi uçabiliyoruz yani artık. O gayet iyi. Ee, onun dışında bu Vajra ne işe yarıyor? Vajra kısacası çok iyi bir kazma diyebiliriz. Şimdi bizim bu kazma şu hızla kazıyor taşları. Yani gayet hızlı, neredeyse tek atıyor değil mi? Bizim Diamond Drill'imiz var. O da şu hızla kazıyor. O kadar iyi değil ama idare eder. Yani. Ee, ama bu Vajra denen arkadaş direkt tek atıyor sanki Creative'deymişsiniz gibi. Bunun amacı o yani. Ee, evet. Onun dışında da pek bir kullanım alanı yok. Ve eğer istersek e, Silk Touch modunu açabiliyoruz. Böylelikle artık Silk Touch olarak çalışıyor. Tabi sağ tıkla kırarsanız Silk Touch'la alıyor. Sol tıkla kırarsanız normal almaya devam ediyor. Yani Silk Touch gerekirse onu da sağlayabiliyoruz bu arkadaşla. O da her zaman işe yarar. Silk Touch'a ne zaman ihtiyacınız olacağını bilemezsiniz yani, değil mi? Bu da böyle bir şey. Vajra.
Bir çıkıp girmem gerekti. Sizin için çok endişelenecek bir şey yok, merak etmeyin. Ee, şu anda her yönden benim kazmamdan üstün bu arkadaş. Direkt her yönden. Çünkü hem taşları tek vuruşta kazıyor, hem dirt'ü tek vuruşta kazıyor aynı şekilde. İşte ne bileyim başka, hem odunları tek vuruşta kazıyor. Her şeyi. Yani bütün aletlerin yerine geçiyor bu. Ama e, elektrik harcıyor ve ben elektriği bunu etrafı kazmak için değil de uçmak için harcamak istiyorum daha çok şu anda depomdaki şeyleri. Yani yine kazmamı kullanmaya devam edeceğim ama hiçbir şeyden fazlaca kazmam gerekirse ileride her zaman bu alet benim bu çantamda hazır bir şekilde beni bekliyor olacak yani. Oldukça kullanışlı. Bence yaptığımıza kesinlikle değen bir şey bu arkadaş. Vajra. Müthiş bir şey yani bence. Tamam. Orası öyle. Şimdi size şu portalı göstermek istiyorum, bu portalı. Öncelikle ben bu Natura pylonları ürettim. Bunda çok sıra dışı bir şey yok. Onun dışında burada iki tane e, neredeyse tamamı dolu mana pool var. Bunun tamamı dolu, bunun da tamamı dolmak üzere. Bunlara mana pool'u şu şekilde dağıttım. E, bizim buradaki mana pool'un önünde ve üstünde iki tane mana spreader var. Bunlar da şuna ve şuna mana gönderiyorlar. Bunlar da mana pool'lara mana gönderiyor. Bu şekilde. Ee, bilmeden düştüm. Her neyse. Ve eğer asayla buraya sağ tıklarsanız portal açılıyor. Şimdi henüz açmayacağım çünkü portaldan alışveriş yapmak istediğim bir şey yok şu anda çantamda. Öncelikle onu alalım. Mesela altmış dört tane demir alayım size göstermek için. Her zaman işe yarar zaten demirle elde ettiğimiz şey portaldan. Şimdi eğer demiri biz... Ben buraya düşüp duruyorum. Burayı kapatayım ya. Şuraya atarsak bu demirler e, mana steel oluyor biliyorsunuz. Hepsi olsun. Ya da bitti mi? İçindeki mana yok. Şeyden dolayı atamıyorum, üstündeki mana spreader'dan dolayı. elli yedi oldu. altmış üç, altmış. Tam altmış üç tane iyi. altmış iki tane atayım hatta. Heh. Şimdi buraya sağ tıklıyorum. Ve açılıyor. Açılırken birazcık mana harcıyor. Ee, yaklaşık sekizde biri falan bu mana pool'ların. Ondan sonra açık tutmak için de birazcık mana harcıyorsunuz ama çok fazla değil. Daha sonra bunun içine attığınız eşyalarla belli şeyleri takas edebiliyoruz. Mesela biz geçemiyoruz. Bu bizim geçtiğimiz bir portal değil. Eşyaların geçtiği bir portal. Eğer mana steel atarsanız size e, bundan veriyorlar. Elementium. Eğer Living Wood atarsak başka bir şey veriyorlar. Bunun gibi e, buradan geçirip de alışverişte kullanabileceğimiz bir sürü çeşit çeşit e, şeyler var.
Değişik aletler var kısacası. Yani orası öyle. Onu size göstermek istedim. Çünkü videoda görmemiştiniz daha önce. Görmüş oldunuz bu portalı. Evet, portalı devamlı açık tutabilir miyiz bilmiyorum şu anki e, kurulumumuzla. Yeterince mana üretiyor muyuz? Çünkü bunu devamlı açık tutmak mantıklı. Neden? Ee, bunu ilk başta açmak çok mana istiyor. Fakat devamlı açık tutmak o kadar fazla mana istemiyor. Yani eğer bunu devamlı açık tutarsam bizim için daha karlı olur. Devamlı açık tutmayı deneyelim. Bakalım buradaki mana azalıyor mu, çoğalıyor mu? Ona göre karar veririz ne yapacağımıza. Şimdi ben ayrıca bu dediğim aletleri yaparken bana bir şeyden bolca gerekti. Tahmin edebileceğiniz üzere iridium. Eğer şuna bakarsak e, buralar için iki tane ve şu aletleri yapmak için de iridium gerekti. Ki iridium bir tanesini yapmak için iridium plate'in dört tane iridium gerekiyordu. Yani bana bolca iridium gerekti ve ben e, oyunu açık bırakmıştım yayına başlamadan önce. Kısacası bolca U U matter'ım birikmişti zaten. Yani ben de bir sürü iridium yaptım. Şu anda burada kırk iki tane iridiumumuz var. Bayağı yüksek bir sayı bu. Ki aşağıda da hala U U matter'ım olması lazım yüksek sayıda. altı kova var. Ee, yayındayken on beş kova falan vardı. Fakat e, harcadık. Yani ne yazık ki. Ama hala bayağı var. Ve bu kadar iridiumla ne, yap- ne yapmaya başlayabiliriz biliyor musunuz bu kadarla? Applied Energistics'i yapmaya başlayabiliriz bu bölüm. Evet. Artık sonunda onu yapmaya başlayabileceğiz. Çünkü artık iridiumumuz var. Ve burada da pembe zırh var. Çünkü yayında herkes bana zırh yap zırh yap diyordu. Ben de bu pembe zırhı yaptım. <laughs> Onun ne işe yaradığını falan da gösteririm daha sonra. Ama şimdi her şeyden önce tabii ki Applied Energistics yapmaya başlıyoruz. Applied Energistics'e başlamak için öncelikle daha önceki bölümlerde söylemiştim ama izlemediyseniz Quartz Wrench yapmamız gerekiyor. Normal şartlar altında Quartz Wrench sadece birkaç tane quartz ister. Ne fazlası ne azı. Yani inanılmaz kolaydır yapması fakat <laughs> bizim açımızdan baktığımızda Expert modda yapması en zor şey bu diyebiliriz. Öncelikle iki tane Enriched Sunnarium Alloy gerekiyor. Bunlar için bu gerekiyor. Bunun için bu gerekiyor. Ve bunlar için de şu gerekiyor. Yani birazcık zor. Kısacası ilk başta altmış dört tane uranyuma ihtiyacımız var. Yani ben şimdilik bunların üçünü de çıkartacağım. Ve ee, benim dayanıklı kıyafetimi alacağım. Böylelikle herhangi bir zehirlenme geçirmeyiz. Ve çantamdakileri de boşaltayım hemen şuraya.
Tamam, daha iyi oldu. En son üretimde kullandığım şeyler çantamda birikme yapmış. Artık çok daha rahat, değil mi? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi şunu yapacağım. Öncelikle şu kıyafetleri giyiyorum. Böylelikle direkt uranyumdan zehirlenip ölmeyeceğim. Mantıklı. Buradan bir altmış dörtlük alıyoruz. Bilmeden iki altmış dörtlük aldık ama olsun. Bunları direkt ısıtabiliyor muyum? Kompresöre koyuyordum sanırım yanılmıyorsam. Ee, o da değil. Ben yanlış hatırlamışım. Direkt şunları ısıtmam gerekiyormuş. Yani sorun yok ama. Hiçbir sıkıntımız yok. Merak etmeyin. Yaparız. Sorun olacak bir şey değil. Şimdi bunun dışında bir de bunlar için bize bolca sanarium gerekecek gördüğünüz üzere. Fakat bizde zaten sanarium var. Birazcık daha sistemde de olması lazım hatta. Aynen öyle üstünü. Sanarium yazarsam... Ee, buraya mı koymuştum? Yoksa hepsi zaten içinde miydi? Hepsi on dört tane mi? Olabilir. Çok fazla üretmemiştim. on dört tanesi yeterli olması lazım zaten ama. Yani tek yapmamız gereken şey şunların olmasını beklemek. bir altmış dörtlük şu arkadaştan yapacağız. Irradiant Uranium. Bunun için uranyum ve glowstone kullanıyoruz ve bunlar oldukça hızlı bir şekilde oluyor. Ve de altmış dört tanesi oldu. Ee, daha sonra bunları ve sanariumu kullanarak on altı tane mi yapıyorduk? Herhalde bir bakalım bir daha. Ha, bir tanesi için dört tane gerekiyor. Yani sekiz tane yapacağız. Kısacası şuralara sekiz tane. sekiz tane sanarium. Ee, yanlış mı yaptım? Yo. sekiz tane Enriched Sunnarium yaptık. Yani tek yapmamız gereken Sunnarium Alloy yapmak. Bunlar için Iridium Reinforced Plate lazım. Hem de on altı tane gerekecek. Ben şimdi malzemeleri hazırlıyorum ama onu yaparken biz de tankı alıp birazcık daha iridium yapacağız. Çünkü bize e, şey yetmeyecek. kırk iki tane iridium yetmeyecek gibi görünüyor. Yani buradan aşağı ineceğim. Ve şu arkadaşın içini bir tamamen alacağız. Bu hala üretmeye devam ediyor değil mi? Evet. Ve böylelikle saatlerdir, günlerdir beklediğimiz U U Matter'ın neredeyse tamamı biter. Evet, bu kadar çabuk bir şekilde. Ve bunları da kullanarak ben üretmeye devam edeceğim. Çantamda beni zehirleyecek bir şey var mı? Yok. Yani direkt uçarak çıkabilirim.
Henüz yeterince oluşmadı ama ben yine de malzemeleri dizip size göstereyim. Ne kadar pahalı olduğunu. Ee, şimdi bunun için bir tanesi için sekiz tane bundan gerekiyor. Yani bize on altı tane Iridium Reinforced Plate lazım. Onun için ilk başta on altı tane elmas. Bu pahalı olan kısmı değil. Bu en ucuz olan kısmı. Elmas bir şey değil. altmış dört tane Advanced Alloy. Bu biraz pahalı olan kısmıydı ve altmış dört tane Iridium gerekecek sadece bunun için. Yani asıl en şey olan bu. Iridium shard'ımız varmış seksen sekiz tane. Ha. Bunlar nereden geliyor ki? Enteresan. Bunları kullanabilir miyim acaba? Kesinlikle kullanabilirim. Bak sen şu işe. Hmm. Tamam. Bunlarla beraber bizde yeterince olması lazım ya. Şurada da oluşuyor. Evet. Evet evet. Çok iyi. Buradan da geldi biraz. dokuz tane oldu. Herhalde bizim şey buldu bunları. Ee, quarry buldu. Ve bu da sonuncu olmalı. altmış dört tane oldu böylelikle. Ve bunları da bu şekilde yerleştirdik mi bize on altı tane Iridium Reinforced Plate verdi. Daha sonra bunları da böyle yerleştirdik. Ve bunlar da bize iki tane Sunnarium Alloy verdi. Daha sonra Sunnarium Alloy ortaya ve etrafına bunlardan yerleştirirsek bize iki tane Enriched Sunnarium Alloy verdi sonunda. Bunları hallettik. Şimdi bunlardan lazım. Bunlardan bize iki tane gerekiyor. Ve bir kere üretince iki tane çıkıyor olması lazım. Ama bunlardan iki tane çıkıyor. Bunlardan on sekiz tane üreteceğiz. Yani dokuz kere üreteceğiz bunu. dokuz tane Block of Diamond. Ee, ve şunlar için de Diamond gerekecek. on sekiz tane bunlardan üreteceğiz. Öncelikle bunları yapayım. on sekiz tane bunlardan için. Yani bundan yirmi tane lazım. beşer beşer üretildiği için. Şimdi ben bunları ürettim. Ee, stabilized metali. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bize çok daha <laughs> ilginç şeyler gerekiyor. İlginç derken ne gerekiyor? Ee, Eye of Galgador denen bir şey gerekiyor fark ettiyseniz. Bunlar Glowstone ve Block of Diamond zaten. Onlar hazır. Sadece bunlar kaldı yapmamız için. Ee, bunun için Ghast Tear istediğim kadar yapabilirim. Magma Cream aynı şekilde istediğim kadar yapabilirim. Ama Fermented Spider Eye denen bir şey var burada. Ve bunun için Spider Eye gerekiyor. Ve bize Spider Eye yok. Mushroom da gerekiyor. Ki Mushroom da galiba sorun olabilir. Bilmiyorum. Yani ilginç şeyler <laughs> gerekiyor kısacası. Bayağı enteresan. Evet.
Şimdi ben bizim spawner'ımızda e, altmış bir tane ghast tear topladım. Bunlar bize yeterli olması lazım bir sıkıntı çıkmazsa. İhtiyacımız olan her şey için. Yani geriye kalan tek şey spider eye'lar ve mantarlar. Spider eye'lar için ben şimdi zaten gece oluyor. Dışarı çıkıp bir tane spider yakalayacağım bu Safarinetin içine ve daha sonrası zaten direkt spawner'a koy koy, daha sonra öldür şu kılıçla. Herhangi bir sıkıntısı olmayacak onun. Ee, onun dışında başka da çok bir şey kalmadı aslında. Şu kıyafetlerimi artık çıkarıp adam gibi kıyafet giyebilirim. Evet. Hover modu da kapatayım. Ayrıca bizim buradaki mana çok rahat yetiyor bu portalı devamlı açık tutmaya. Buradaki mana spreader'lar. Yani e, portal bundan sonra hep açık kalacak. Hiç kapanmayacak büyük ihtimalle. Sadece ara sıra gelip şu tuşa basmam gerekiyor. O da çok büyük sorun değil. Şimdi hemen gidip kendime bir örümcek bulacağım. Umarım bulabilirim. Ve şimdi de örümcek avı zamanı. Burada örümcek öldüre öldüre yeterince e, Spider Eye elde etmeye çalışacağım. Umarım şansım yaver gider tabi. Uzunca bir süre sonra sonunda yeterince topladım. kırk üç tane oldu. Bayağı uzun sürdü ya. Ben bu kadar uzun sürmesini beklemiyordum. Bilseydim direkt kendim otomatik bir sistem kurardım bunları öldürecek. Ee, direkt Vajra ile öldürdüm. Çünkü Vajra tek atabiliyor. Bizim o Blood Magic kılıcı tek atamıyordu. Daha hızlı olsun diye. Yine de hızlı olmadı pek ama yapacak bir şey yok. Ya şimdi bunları aldık. Şimdi ise bir daha gece olmuş ben onları bitirene kadar ya. Yuh, belki de birkaç kere gece oldu. Çok uzun sürdüğü gibi geldi çünkü bana. Şimdi mantar elde etmenin kolay bir yolu lazım bize. Çok ilginç bir şey ama. Sanırım bitkisini yapmak dışında kolay bir yolu yok. Değil mi? Bakalım yine de. Mantar için bitkisini yapabiliyoruz. Zaten biliyoruz onu. Onun dışında da Photogenic Insulator yapıp bitkisinden şey çıkarabiliyoruz direkt mantarın kendisi. Ama bizde bone meal da var zaten. Bitkisi varsa onu da yaparım. O sorun olmaz. Ee, onun dışında Witch's Oven'da Grilled Mushroom'u çevirebiliyorum. O olmaz. Yani bunun bitkisi bize lazım. Potato ve Nether Wart'u e, Mycelium'da çaprazlayacağız. Ha. Tamam. Ee, deneyelim. Peki. Yapabilirim bunu. Umarım çıkar. Mycelium nasıl elde edeceğim ama öyle bir sıkıntı var. Ee, Moistener'la elde edebilirim. Veya iki tane mantarla Alchemic Chemistry sette elde edebiliriz. Harika, tamam. Öyle yaparız. Aynen. En kolayı bu gibi. O zaman bana mantar lazım iki tane.
İkisinden de birer tane varmış en azından. İyi. Ee, şu arkadaşı bir Silk Touch moduna alalım. Bir uyuyayım ben. Şimdi şey, e, Mycelium bize daha sonra gerekebilir. O yüzden ben Mycelium'un burada çoğalmasını sağlayacağım. Ama bütün çimenlerimin de Mycelium'a dönüşmesini istemiyorum. Yani şurayı şöyle kazacağım ve cobblestone yapacağım. Bu onun yayılmasını engelleyecektir benim bildiğim kadarıyla. Hadi iki kat cobblestone yapalım. Şey olmuş olsun. Hı. Şöyle. Tamam. Burası tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu köşede yapalım. Kenara soul sand. Diğer tarafa dört. Ortaya mycelium koyacağız. Ama benim önce Mattock'a ihtiyacım var. Evet, kurulum bu. Ben şimdi bunları e, hızlandırmak için işi bone meal'layacağım. Şunu en azından. Bunu bone meal'layamıyormuşum. Hmm. Bunu da bone meal'layamıyorum. Yani bunu böyle kurup bekleyeceğiz. Başka yapabileceğim bir şey yok açıkçası. Burada mantar çıkmasını umacağız. Mantar tohumu. Evet. Bunları acaba bone meal'layabiliyor muyum bir şekilde? Daha güçlü bir bone meal falan, ne bileyim. Galiba öyle bir şey yok. Neyse, bekleyeceğiz o zaman. Yapacak hiçbir şey yok. Evet. Ee, etrafta geziniyordum, belki işime yarar bir şeyler bulurum diye ve şunu gördüm. Ve içinde çok değerli bir şey yok ama. Iridium Shard var. Dark Boot işime yarar mı? Sanmıyorum, direkt almayacağım. Yani yine de size göstereyim dedim. Evet, biraz etrafta uçup geziyorum. Belki işe yarar bir şeyler görürüm diye. Zaten beklemek dışında yapabileceğim bir şey yok şu anda. O yüzden evet. Yani. Gezip gezip village bulup onlara bakıyordum ve burada White Mushroom e, Spore denen bir şey var. Bu bizim ihtiyacımız olan şey mi emin değilim. Bize White Mushroom veriyormuş. E, bunu normal mushroom'a çevirebiliyor muyum? Veya normal mushroom yerine kullanabiliyor muyum?
Isıtınca grilled mushroom oluyor. Ve grilled mushroom'u hiçbir yerde kullanamıyorum. Ama mushroom'un bir yapımı yok muydu ya grilled mushroom'dan? Grilled mushroom değil miydi yoksa o? Öf. Ee, evet, grilled mushroom'u Witch's Oven'da pişirirsem bana normal mushroom veriyor. Yani bu dolaylı olarak çözüyor galiba sorunumuzu. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Ee, evet, yani. <laughs> Aa, acayip gıcık. <clears throat> Bir de şuraya bakalım. Tabii ki işe yarar hiçbir şey yok. Ne olacak ki? Her neyse. Biraz daha gezeyim ben. Hala geziyorum. Evime daha yakın olan bir yere doğru geldim ve burada bir uçan ada var ve artık oraya bakabiliriz. <clears throat> Çok uğraşmadan tam tepemde. Yani evet. Ne kadar heyecan verici sizin için bilmiyorum ama var işte. <laughs> Uçan ada. iki üç tane şunlardan alayım. Başka da bir şeye gerek yok. Lüzumsuz. Benim amacım e, şu büyük mantarlar olan bir biyom bulmak. Yani Magical Forest'ta falan olması lazım. Ama her yer ya savanna ya düzlük. Bir türlü Magical Forest bulamadım. Uzun süredir dolaşıyorum. Yani onu bulana kadar dolaşmaya devam edeceğim bir süre daha. Şurada da uçan ada var. Oraya da bakalım. <clears throat> Ara sıra bunlarda boss falan olabiliyor çünkü. Ama anlaşılan yok bunda da bir şey. Evet, o zaman şuradaki sandık olan bir şey mi? Değilmiş. Dolaşmaya devam. Evet, uzun arayışlar sonunda Magical Forest buldum biyomu. Buradan bir sürü mantar elde edebilirim. Sonunda. Ee, ve burada da ilginç bir village var. Yani ilginç değil aslında. Çoğu normal ama şu dayının evi var ya işte. Bu dayı işi biliyor. Şuna bak. Evini yükseklere yapmış. Hedefi yükseklerde o dayının. Onun dışında village gayet sıradan ama burada demirci varsa oranın içinde ne var diye bakmadım. Varsa bile zaten içinde işimize yarayacak bir şey olabileceğinden şüpheliyim artık bu noktadan sonra. Yani evet, artık mantar vakti.
Her şeyden çok bize zaten şey lazım gerçi. Kırmızı değil de gri mantar lazım ama ben yine de hepsini topluyorum. Ayrıca çantam dolu ve benim kullanmayı bayağı bir uzun süredir unuttuğum bir aletimiz var. Bizde bir Ender Pouch var ve bu bizim evimize çantamız şu anda olduğu gibi dolduğunda ve hiçbir şey alamadığımızda eşyalarımızı göndermemizi sağlıyor. Yani bununla bendeki gereksiz şeyleri rahat bir şekilde eve ulaştırabilirim bir sıkıntı olmadan. Ve bunu niye daha önce kullanmadım hiçbir fikrim yok. Ama işimize yaramış oldu. Yaptıktan sonra ilk defa kullanıyorum herhalde. Şuna bakın nasıl rahatladı çantam. Ve artık ben mantar toplamaya devam edebilirim. Evet, altmış dördü biraz geçti şu anda ve ben eve gidiyorum artık. Daha fazla toplayabilirim ama toplamayacağım. Çünkü eve uçarak gitmek istiyorum ve e, enerjim yirmi altı kaldı. Daha fazla Vajra'yı kullanamam. Yani evet. Unutmadan buraya bir işaret koyacağım. New e, Magical Forest diyelim. Save diyelim. Nerelere dolaştığımı size göstereyim ben hemen. Ee, tamam. Bir an etraf niye pembe oldu dedim. Buraya koyduğum işaretten dolayıymış. İlk başta ben şuradan yola çıktım. Bizim ev şurada. Şurası bizim ev. Buradan şöyle aşağı doğru indim. Sonra böyle geri yukarı çıktım. Sonra şuradan şöyle dolaştım ve buradayız. Yani şuradan şuraya kadar uçmam lazım. Her neyse, <laughs> evde görüşürüz o zaman. Eve geri dönerken şunu da gördüm. <laughs> Yani bunu da çökebiliriz. İçinde ne var? Daha fazla iridium şart. Her zaman işe yararlar. Thaumium ingot eh, hiç yoktan iyidir. Onun dışında işe yarar bir şey yok. Ya da şunu da alalım. Belki içinde <laughs> eğlenceli bir şeyler vardır. Evet. Daha bin dört yüz on metre var. Evet, eve geri döndüm ve daha Nether Wart'lar yeterince büyümemiş bile. Tabii ki. Hiç şaşırmadık. Şimdi uyuyup üretime başlayacağız ve artık çok yakında da, e, ne yazık ki bölüm bitirmem gerekiyor. Çünkü hem bölüm zaten çok uzun oldu hem de, e, ben çoktan, e, ayırdığım zamanı geçtim. Gerçekten çok uzun sürdü şu mantar arama işi. Nereden aklıma gelebilirdi ki öyle mantar falan aramam gerekeceği ya? Durup dururken ayırdığım zamanın çok büyük çoğunluğu sadece etrafta uçup gezmeye gitti yani. Hiçbir neden yokken. Evet. Ne yazık ki <laughs> öyle oldu. Şimdi ama artık üretebiliriz galiba.
Değil mi? Bize kaç tane gerekiyor bir, bir daha bakalım. Bunlardan on sekiz tane yapacağız. Peki bunlar nasıl yapılıyor? Böyle yapılıyor. Yani bunları dokuz kere üreteceğiz. üç tane bundan üreteceğiz. Yani yirmi yedi tane bundan üreteceğiz. yirmi yedi tane bundan için elli dört tane Fermented Spider Eye lazım. elli dört tane. Bende kırk üç tane burada Spider Eye var. Burada altı tane var. Yeterli yok. Hayır. Neyse, neyse. Neyse. Önemli değil. Halledeceğiz. Spider Eye'ları aldım. Ee, umarım yeterince buradan Sugarcane çıkar. Bir de Sugarcane sorunu olmaz başımıza. Değil mi? Hepimiz öyle umuyoruz. Çıktı. Güzel. Peki Hüsnü. Özür dilerim gürültü için ama yapabileceğim bir şey yok bu kuşa. elli dört tane Fermented Spider Eye. En çok zorlanacağımız şeyin bu oldu. Alması aklınıza gelir miydi hiç? Bütün yapacağımız malzemeler arasında, hepsinin arasında bu yani. Şu Fermented Spider Eye. Küfür gibi ya. Neyse, e, geri kalan malzemeler falan var ama ne yazık ki burada bölüm bitirmem gerekiyor. Bütün malzemeleri hazırladık. Bir dahaki bölüm sadece üretmek kalıyor ama gerçekten, e, zamanım çok azaldı. Bitirmem lazım. O zaman bir dahaki bölüm umarım görüşürüz hepinizle ve hoşça kalın. Bay bay.